Soğan suyunun faydaları nelerdir? Soğan kaynatıp suyunu içmek, neye iyi gelir? Şifası çok eski zamanlarda keşfedilen, binlerce yıldır ilaç niyetine tüketilen bir sebzedir. Doğal antibiyotik olan soğan, vücudu iltihap ve diğer tüm mikroplardan arındırarak, hastalıklara karşı korumaktadır. Vücut direncini arttırmasının yanında, sağlıklı ve kalıcı kilo vermeye yardımcı olmaktadır. Peki soğan suyu iltihaba iyi gelir mi? Soğan suyu nasıl hazırlanır? Doğal besinlerin doğru şekilde tüketilmesi, insan bedenine ciddi şekilde faydalar sağlar. Özellikle tıp tarihi boyunca, ilaç olarak kullanıldığına rastladığımız soğan ve soğan suyu, mikrop kırıcı özelliği sayesinde, vücuttaki tüm iltihabın atılmasına yardımcı olur. Türk halkının yemeklerde, salatalarda en çok kullandığı besin soğan olduğunda, Türk mutfak kültüründe, temel besin kaynağı olarak görülür. İç Anadolu, Doğu Anadolu ve Akdeniz bölgelerinde, yaygın olarak yetiştirildiğinden oldukça erişilebilir bir besindir. Suyunun faydaları nelerdir? Soğanın en bilinen özelliği, güçlü bir iltihap sökücü olmasıdır. Zararlı beslenmeden kaynaklı, iç organlarda biriken iltihap toksin, diş eti iltihaplanmaları gibi rahatsızlıklara iyi geldiği bilir. İşte soğanın insan sağlığı için bilinen en önemli faydaları şöyledir. Diş ve diş etlerinde meydana gelen iltihaplanmaların kurumasına yardımcı olur. İltihaptan kaynaklı ara ara nükseden diş ağrısının kısa sürede dinmesine yardımcı olur. Güçlü bir ağrı kesici olan soğan suyu, özellikle regli dönemlerinde, ağrı kesici içmesi sakıncalı olan kadınların, soğan suyu tüketmeleri önerilir. Soğan suyunun şiddetli regli sancılarını kısa sürede dindirdiği görülür. Vücuttaki tüm iltihabın sökülmesine yardımcı, sivilce ve siyah nokta oluşumuna engel olur. Doğal bir kür olan soğan suyu, cildin nem dengesini sağlayarak, cilde doğal parlaklık ve güzellik kazandırır. Yüksek tansiyonun düşürülmesine yardımcı olan soğan suyu, kalp ve damar sağlığını korumaktadır. Aynı zamanda, yağ yakımını hızlandırarak kilo vermeye yardımcı olur. Kalıcı ve sağlıklı kilo vermeyi sağlayan soğan suyu, kilo kaybının yanında iç organlarda meydana gelen toksinlerin, en doğal şekilde temizlenmesini sağlar. İdrar yolu enfeksiyonuna karşı da, en güçlü çözümlerinden biridir. Düzenli olarak soğan suyu tüketmek, idrar yollarının temizlenmesine de yardımcı olur. Zayıflamaya, vücuttaki iltihabın temizlenmesi ve birçok sağlık sorununa şifa olan soğan suyu kürü, oldukça kolay hazırlanmaktadır. Soğan suyu kürünü hazırlamak için, gerekli malzemeler yalnızca yarım litre su ve bir adet orta boy soğandır. Yarım litre su tencereye konur ve kaynatılır. Kaynayan suyun içine kabukları soyulmuş, yıkanmış ve 4 parçaya bölünmüş soğan eklenir. Bu şekilde 10 dakika kadar kaynatılır, 10 dakika sonra soğan alınır ve soğan suyunun soğuması beklenir. İçilecek kadar ılıdıktan sonra, soğan suyu içilebilir. 15 gün soğan suyu içmek, ne işe yarar? 15 gün boyunca, günde 1 ila 1,5 bardak kadar suyu içmek, metabolizmanın daha hızlı çalışmasına yardımcı olur.
Bununla birlikte iç organların temizlenmesine ve daha iyi çalışmasını sağlar. 15 günlük soğan suyu detoksu, kanser hücreleriyle savaşarak vücudu iltihap, enfeksiyon ve iltihaptan arındırır. 15 gün sonunda, ara verilerek devam edilebilir. Senede 3 ila 4 kez, 15 günlük soğan suyu detoksu yapmak ve vücudu birçok hastalıktan koruyarak, vücut direncini arttırır.
Video içeriğinde yer
Alan bilgiler, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır.
İlgili videoda,
Tedavi edici sağlık hizmetine yönelik bilgiler içeren öğeler, yer almamaktadır. Tanı ve tedavi için, mutlaka doktorunuza başvurunuz.
videomuzu burada
Da noktalıyoruz. Lütfen, başkalarının da istifade edebilmesi için, beğenerek paylaşmayı, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
hepinize.
Sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.